Hz. İsa yeryüzüne tekrar geldiğinde Hristiyanlığın özünde olmayan yanlış inanç ve uygulamaları ortadan kaldıracak, gerek Hristiyan gerekse İslam dünyasını içinde bulunduğu yanılgılardan kurtaracak, tüm insanları hak dini ve üstün ahlak modelini yaşamaya çağıracaktır. Tüm kitap ehlinin Hz. İsa'ya inanacağını haber veren Kur'an ayetinin işaretiyle Yahudiler de Hz. İsa'ya tabi olacak ve böylece üç dinin mensupları ittifak ederek tüm dünyaya barış, huzur ve adalet getireceklerdir. İslam kaynaklarında Hz. İsa ve Hz. Mehdi önderliğinde kurulacak olan yeni dünya düzeni hakkında da pek çok bilgi yer almaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisinde Hz. İsa'nın gelişi müjdelenmiştir. Bu hadislerden bazıları şu şekildedir. Sizler 10 alameti görmedikçe hiçbir zaman kıyamet kopmaz. Biri de İsa aleyhisselamın inmesi. Vallahi Meryem oğlu Hazreti İsa aleyhisselam hac yapmak veya umre yapmak yahut da her ikisini de yapmak için icabet edecektir. Ayrıca hadislerde bildirilen önemli bir gerçek de Hz. İsa'nın yeryüzüne dönüşünün ardından Altın Çağ olarak adlandırılan bir dönemin başlayacağıdır. Altın Çağ, bolluk, huzur, barış, mutluluk, zenginlik ve rahatlık ortamının hakim olacağı sanat, tıp, haberleşme, üretim, ulaşım ve bunun gibi hayatın tüm alanlarında dünya tarihinde yaşanmamış gelişmelerin görüleceği, güzel ahlakın tam anlamıyla yaşanacağı bir çağ olacaktır. Bu dönem hadislerde şöyle tarif edilmiştir. Kap suyla dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Hiçbir kimse arasında bir düşmanlık kalmayacaktır. Ve bütün düşmanlıklar, boğuşmalar, hasetleşmeler muhakkak kaybolup gidecektir. Hz. İsa'nın yeryüzüne yeniden gelecek olması biz Müslümanlar için çok önemlidir. O, Allah'ın bir mucizesiyle babasız olarak doğmuş, İsrailoğullarını doğru yola davet etmiş, onlara pek çok mucizeler göstermiş olan kutlu bir peygamberdir. Mesih'tir ve Kur'an'a göre Allah'ın kelimesidir. Onun yeniden yeryüzüne gelmesiyle birlikte ise gerçekte aynı şekilde Allah'a inanan, aynı ahlaki değerleri paylaşan ve Kur'an'a göre birbirlerine insanlar içinde sevgice en yakın olan Hristiyanlar ve Müslümanlar arasındaki anlaşmazlıklar giderilecek ve dünyanın bu en büyük iki dini topluluğu birleşecektir.
Geriye kalan topluluk yani Yahudiler de gerçek Mesihleri olan Hz. İsa'ya iman ederek hidayet bulacaklardır. Böylece üç dinin mensupları birleşecek, yeryüzünde Kur'an'la hükmedecek olan Hz. İsa'nın ve Hz. Mehdi'nin önderliğini üstlendiği hak din kalacaktır. Kur'an'da bildirilen bu dine gönülden bağlananlar, Allah'ı inkar eden felsefeleri ve putperest inançları fikren yenilgiye uğratacaklardır. Böylece dünya savaşlardan, çatışmalardan, ırkçılıktan ve etnik düşmanlıklardan, zulüm ve haksızlıklardan kurtulacak, insanlık barış, mutluluk ve huzur içinde bir altın çağ yaşayacaktır. Bu, kuşkusuz dünya tarihinin en büyük olaylarından biridir. Üç dinin birleşeceği bu ortam, tüm Amerika kıtasının, Avrupa'nın, İslam dünyasının, Rusya'nın, İsrail'in ortak bir inançla ittifak kurması anlamına gelir ki, böylesine bir birlik tarihte hiç sağlanmamıştır. Bu birliğin dünyaya getireceği barış, huzur, istikrar, mutluluk hiçbir devirde sağlanmamış, bunun eşi ve benzeri görülmemiştir.